Olay, Kahramanmaraş Malatya Karayolu'nun 35. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ahmet Kutlu sevk ve idaresindeki otomobil Kahramanmaraş'tan Pazarcık istikametine giderken lastiği patlayarak direksiyon hakimiyetini kaybetti. Lastiğin patlaması sonucu otomobil takla atarak tekerleri havaya gelerek karayoluna devrildi. Olay yerine jandarma ekipleri sevk edildi. Otomobil içerisindeki sürücü yara almadan kurtuldu.
Lastik top attı. Arka lastik. Lastik top atınca işte frene basınca takla attı.
Bir süre trafiğe kapatılan karayolu, otomobilin vinç yardımıyla kaldırılmasından sonra tekrar ulaşıma açıldı.